Bolumuz ikinci bölgede bir ildir ve maalesef bu programdan istifade edemeyecek. İkinci bölge olduğumuz için bu programdan istifade edemiyoruz.
KOSGEB'in geçtiğimiz Nisan ayında 800 bin liraya kadar destek verileceği duyurulan ancak Bolu'nun gösterildiği kalkınma programlarında olmasına rağmen üretici firma bulunmaması nedeniyle katılamadığı teşvik programı bu kez akla da, mantığa da, Bolu'ya da uygun hale getirildi.
Bu çağrıya orta yüksek teknoloji ve yüksek teknoloji sektörlerinde faaliyet gösteren işletmeler başvurabilecek. Kimyasalların ve kimyasal ürünlerin imalatı, silah ve mühimmat imalatı, elektrik tesisat imalatı, başka yerde sınıflandırılmamış makine imalatı, kara taşıtı treyler, römork ve yarı treyler imalatı, demiryolu lokomotifleri ve benzeri imalatlar, askeri savaş araçları, ulaşım araçları, tıbbi ve dişçilik ile ilgili araç ve gereçlerin imalatı.
Bolu'ya teşvikte 1 Nisan şakası başlıklı haberimizden yaklaşık 3 ay sonra yeniden yapılan çağrı Bolu'nun da katılabileceği şekilde hazırlandı. KOSGEB Bolu İl Müdürü Celil Kürşat Dereci programların bu sefer Bolu'ya çok uygun hale getirildiğini söyledi.
1 Nisan'da açıklanan programda, çağrıda bölge farkı vardı. Birinci ve ikinci bölgelere yüksek teknoloji firmalarına sadece destek veriliyordu. Biz de maalesef ikinci bölgedeyiz ve ikinci bölgede olmamıza rağmen Bolu'muzda yüksek teknoloji firma sayımız 5'ten az. Dolayısıyla o geçen 1 Nisan'da çıkmış olan çağrıya Bolu'dan sıfır başvuru alabildik. Siz 1 Nisan'da yaptığınız haberde hakikaten 1 Nisan şakası demiştiniz o açıklanan programda. 2 ay sonra yeni bir program açıklandı. Bu program gene KOBİ Gelişim Programı, destek programı kapsamında açıklanan çağrılardan oluşuyor. Bu sefer ülke genelinde hiçbir bölge farkı yok. Sadece sektörler var. Bazı sektörlere özel imkanlar tanınmış. O sektörlerde Bolu'muzda Allah'a şükür var. Bu 3 adet programdan, 3 adet çağrıdan oluşuyor yeni gelişen, yeni açıklanan programımız. Birincisi bilişim sektöründeki firmaların güçlendirilmesi. Bilişim sektöründe faaliyet gösteren firmalara 100 bin lira geri ödemesiz, 150 bin lira geri ödemeli olmak üzere toplam 250 bin lira kullandırabileceğiz proje kapsamında. Bilişim sektöründe de faaliyet gösteren firmalarımız Bolu'da mevcut. İkinci çağrıda ise hızlı gelişen KOBİ'lere destek programı. Burada da 300 bin lira hibe, 300 bin lira da geri ödemeli olmak üzere toplam 600 bin lira destek verebileceğiz firmalarımıza. Üçüncüsü ise KOSGEB destekli girişimlere ivme programımız. Bu KOSGEB desteğiyle kurulmuş işletmeler var biliyorsunuz. Biz aynı zamanda yeni girişimci desteği veriyoruz. Yeni girişimci desteği kapsamında firmalar bizim desteğimizle kuruluyor. Şu anda Bolu'muzda en az 250 işletme bizim desteğimizle kuruldu. Bu 250 işletme eğer Yıllık cirosu 200 bin lira ve çalışan sayısı en az 2 ise bu işletmelerde bu programımıza başvurabilecekler.
Bolu KOBİ Gel KOBİ Gelişim Destek Programı'nın 1 Nisan'da başlayan ve 800 bin liraya kadar ödeme yapılacak olan programına 3, 4, 5 ve 6. bölgede uygulanacak olan projesine üretici olduğu halde ikinci bölgede yer almasından dolayı yararlanamamış, ikinci bölgede bulunan ve ileri teknoloji üreten işletmelerin bulunduğu illere tanınan teşvikten de ikinci bölgede olmasına rağmen üretici firma olmadığı için faydalanamamıştı.
Bu sefer Bolu'ya çok uygun oldu. Biz de çok umutluyuz. Tanıtım programlarımızı, bilgilendirme toplantılarımızı yapıyoruz. Son başvuru tarihi de 1 Temmuz 2016'dır. Tüm KOBİ'lerimizi davet ediyoruz. Şartları uyan tüm KOBİ'lerimizin proje başvurularını en kısa zamanda değerlendireceğiz.